Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Ön hazırlıkları yaptım. Yine bugün farklı lezzetler sunmaya devam ediyoruz. Efendim patlıcanlar var. Patlıcan, domates, soğan, sarımsak, çaylı biber ve ayrıyeten de sivri biberimiz var. Onlardan güzel bir patlıcan silkme hazırlayacağım. Tabii ki hiç ona su konulmuyor. Yani hazırlamanın onun özelliği hiç su konulmadan pişirilmesi sevgili izleyenlerim. <laughs> Albüm çıkaracaksın da öyle olması lazım. Evet sevgili izleyenlerim, daha çok Celal'la çok sohbet edeceğiz.
Evet.
Şarkılar dinleyeceğiz. Şimdi gelelim yemeğin bir tanesini fırına verelim, ocağın üzerine bırakalım da ondan sonra da efendim devam edelim. Şimdi güzel bir patlıcan yemeği bu. Tamamen susuz olmak kaydıyla pişiriliyor sevgili izleyenlerim. Bunun ismi patlıcan silkme. Yani sallayarak böyle pişirilmesi gereken bir yemek. Şimdi hiç su kullanılmıyor.
Hiç su yok. Allah Allah.
Hiç su yok. Hiç su yok. Şurada 3 adet yumurta iriliğinde soğanlar var. Ve bu soğanları yarım ay şeklinde doğradıktan sonra şöyle tencerenin tabanına yerleştireceğim sevgili izleyenlerim. Daha evvel soymuş olduğum patlıcanlar da orada tuzlu suyun içerisinde beklemede. Tuzlu suyun içerisinde bekletmemizin sebebi tabii ki patlıcanın bir acılığı vardır. Kendine has olan acılığı. O tuzlu suyun içerisinde o acılığın kaybolmasını sağlamamız. Bütün mesele burada. Şimdi bu soğanları doğradıktan sonra soğanların içerisine birazcık tuz ilave edeceğim. Tuzu ilave ettikten sonra <clears throat> soğanları şöyle bir mıncıklama yöntemiyle onları biraz şöyle örselemeye çalışacağım sevgili izleyenlerim. Ve daha sonra şöyle onları bir tuzlayalım. Ve tuzladıktan sonra da şöyle bunları o tuzla beraber bir ovuşturuyorum. Evet, soğanları tamamen tenceremizin tabanına yayacağız. Tencerenin tabanına yaydıktan sonra evet sırada gördüğünüz gibi burada. Şimdi bunun üzerine sarımsakları ilave edeceğim. Yeteri kadar sarımsak ilave edeceğim. Çok seviyorsanız çok kullanabilirsiniz. Çünkü sarımsak patlıcana çok yakışan bir gıdamızdır sevgili izleyenlerim. Çok da faydalıdır. Piştiği zaman kokusu olmaz, rahatsız etmez. Şöyle tabana doğru sereceğim bunları da. Soğan içerisine ilave edeceğim. Soğanla beraber bunlar tabanda oluşacaklar. Ve daha sonra bunların üzerine burada parmak şeklinde doğramış olduğum,
Allah Allah, sarımsağın soyma şeyi he o da.
evet, vurdum mu sarımsak ezilir ve ezildikten sonra bütün özelliğini kaybeder. Şurada kuyruğundan tuttuğun zaman efendime söyleyeyim şöyle sarımsağı.
Ben de diyordum ki hiç her şeyi buluyorlar, bu sarımsak soyma makinesi yok mu? <laughs> Çok kolaymış bu yöntem ya bak.
Ha, ama bilirsen, öğrenirsen.
Ya ara sıra hanıma yardım ediyorum da. Onun için diyorum ki bu sarımsak soymayı bana verme.
Ha, iyi.
<laughs> Ne verirsen ver.
Ha, şimdi öğrendin bak, şimdi öğrendiğin zaman her şey kolaydır.
Bak çok güzel hoca ya vallahi.
Ama öğrendiğin zaman, öğrenmediğin zaman efendim kolay diye bir şey yok.
Vallahi öyle. Peki bu yemeklerin ana menüsü sarımsak soğan mıdır ya? Her yerde soğan kullanılıyor değil mi yoksa?
Kullanılıyor tabii.
Evet.
Soğan iyi bir C vitamini deposudur. Ve bunları yaparken de yemeklerimizin hepsine lezzet verir orada.
Evet. Evet soğan.
Tabii ki soğan hepsine lezzet verir. Lezzet verince de tabii ki yemekler o karamelize edilirken, böyle kavururken işte bazen kavurursun içerisine onun efendime söyleyeyim yumurta kırabilirsin.
Evet. Ya.
Bazen efendime söyleyeyim onun içerisine kıyma ekleyebilirsin ve bunları bu şekilde hazırlarsın. Efendim patlıcanları gördüğünüz gibi şöyle parmak şeklinde doğruyoruz. Doğramış olduğumuz bu patlıcanları şöyle bir sıra dizeceğim. Bir sıra dizdikten sonra bu patlıcanların orada 5-6 adet domates var. Bir kısım domates dizeceğim tabana yakın olması açısından. Daha sonra kalan patlıcanları da bunun üzerine dizdikten sonra iki çeşit biberim var. Bir tanesi Charlie, bir tanesi de normal acı biber. İkisinden de kullanabilirsiniz. Ve bunları bu şekilde yerleştireceğiz. Efendime söyleyeyim. Bunlar burada tabanda. Şimdi birkaç tane domatesle beraber bunları süsleyeceğim. Sen demek evde yengeme yardım ediyorsun.
Evet. Severim yemek yapmasını çok severim, mutfakta uğraşmayı çok seviyorum.
Ulan iyi, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Yani hoşuma gidiyor tabii ki. Yani bu arada tabii ki hanıma yardım ediyorum, onun da hoşuna gidiyor tabii ki ister istemez.
Oo, ne kadar güzel. Tabii, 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 tabii. Bu işler böyledir kardeşim ya.
Yani tabii ki diyoruz ya biz şey etmeyiz, Kazak erkeğiz film. Kazak mazak <laughs> değil.
Değiliz ya, ne kaza kazak ne olacak?
Şimdi adam diyorlar ki bizde biliyorsun erkek adam yemek yapar mı? Erkek adam şeyden mutfağa girer mi? Girer.
Onlar laf, onlar film, onlar iç yap.
Film. Film.
Onu diyen adamlar bulaşık da yıkıyorlar, evi de süpürüyorlar, <laughs> paspas da yapıyorlar.
Çok doğru, çok doğru.
Tamam mı? Onlar
Ama ben seviyorum ya, yemek çok seviyorum.
gayet güzel ya.
Yapmayı da yemesini de çok seviyorum.
Bir de evde de pekala yemek yaparken Türkiye'de söylüyor musun?
Evde daha güzel tabii ki. Yani şimdi Karşılıklı söylüyoruz tabii ki ara sıra. Bizim orada biliyorsunuz oynamak değil de benim mesela bizim orada eskiden şey değil, sazmaz yokken hep demeli çevirmeli türküler vardı bizde.
Oynuyorsunuz değil mi? Tamam işte, evet, karşılıklı.
Karşılıklı. Şimdi anlatıyorum, benim hanım biraz hanım Egelidir. Ben ona diyorum bak bizim orada böyle türküler var.
Nerede olsa alışmıştır canım şimdi.
Tabii tabii şimdi alışmış bizim türkülere de yemeklere de acıya her şeye alıştı artık. Artık tabii ki ama şeyden vazgeçemiyoruz tabii o da. Bu zeytinyağından vazgeçiyor, yemeklerden vazgeçemiyor tabii ki.
Tabii onun mutfağı
Onların bazen oraya gidiyorum hocam. Şey, hep yeşillik.
yeşillik. Ne kadar çok sağlıklı beslenmek işte.
Hep yeşillik.
Daha ne istiyorsun?
Ege hep öyle.
Ha.
Evet. Allah.
Şimdi sen etle beslenmişsin, etle büyümüşsün.
Tabii biz et ne?
O da yeşillikle büyümüş.
Ben diyorum et olmasa yemeğin tadı olmaz, o da diyor olur.
<laughs> Olur, olur değil mi? <laughs>
Tabii böyle işte atışmalı gidiyoruz.
Şimdi atışmalı gidiyorsunuz.
Evet hocam.
Yemeği yaparken hiç yengemle oynadığınız var mı? Ama bak doğru.
Tabii oynadık tabii ki, tabii oynadık.
Oo, bak işte.
Benim bir türküm vardı eskiden, bir hareketim. Menşure Hanım var diye ona okuyorum.
Menşure Hanım, evet.
Onu okurum, o da oynar tabii. Karşılıklı ara sıra tabii orada.
Menşure Hanım var mı bugün?
Bugün okumayacağım Menşure Hanım'ı.
He.
Bugün daha sana özel türküler seçmişim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun, evet.
İzleyicilerine. Onun için evde tabii ki ister istemez tabii yemek yaparken söylüyor ya.
O söyleniyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Söyleniyor, söyleniyor, söyleniyor kardeşim.
Tabii bir de çocukların gönlü olsun tabii ki ya bak.
Önemli, önemli. Demin de söylüyor, kazak erkek falan filan değil.
Kesinlikle.
Biz evimizin erkeğiz.
Kesinlikle. Ben de çok merak ederim.
Evimizin erkeği.
Hocam sen evde de yemek yapar mısın yoksa yok?
Yok.
Yapmazsın değil mi?
Yapma. Yap.
Yani herkes öyle der. Ben birkaç tane de usta da tanıdım. Dedi ki evde yapmam doğrudur değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Ha, zamanım olursa, belki ihtiyaç olursa yaparım.
Anladım.
Mecburiyet olduğu zaman. Ama onun haricinde yok abi. Evin, ben dışarının ustasıyım. Evin ustası var.
Usta, evet.
Evin ustası da evin yemeğini yapsınlar. Herkes birbirlerine saygılı olması gerekiyor.
Evet, evet. Tabii ki sizden yararlanıyor değil mi? Usta.
Tabii. Şimdi öyle bir şey diyeceğim ki benim eşim de benim ustamın kızı.
Evet. Evet. Aa, o da temelden demek ustamış.
Evet. Temelden meşhur Abdullah Usta vardı.
Temelden.
Allah rahmet etsin. Onun kızı.
Amin. Amin.
Onun kızı. O da tabii ki bir şeyler biliyor.
Evet.
Biraz oradan, biraz benden. O da güzel yemekler yapar.
Çok güzel.
Beni mutfağa bırak sokmaz zaten. Soktuğu zaman dağıtıyorum ben kardeşim. <laughs> Şimdi bizim mutfak tarzımız başka, onların mutfak tarzı, ev hanımlarının mutfak tarzı başka. Şimdi bizim, öyle mi? Bizim arkamızda çıraklarımız toplar, onların kendileri kirletir, kendileri toplar.
Kendileri toplar, doğrudur.
Bu işler böyledir. Sevgili izleyenlerim, şunu şöyle güzel güzel bırakıyorum. Şimdi bakın bunun üzerine biberleri de ilave edeceğim. Burada charlie biberler var. Charlie biberleri de ilave ettikten sonra Bir bardak çay bardağı kadar yağ da ilave edip ve ondan sonra ocağın üzerine ocağı da yaktım. Devam edeceğiz. Çünkü reklamlara gidiyoruz. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin. Olimpist. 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 Olimpist.
Efendim şimdi bakalım bu ne hale geldi. Şöyle bir bakalım. Çünkü hiç su bırakmadık. Dediğim gibi su bırakmadık. Bakın tamamen kendi suyu bunun. Yani domatesin, patlıcanın efendim bırakmış olduğu, soğanın bırakmış olduğu su.
Su.
Hiç su bırakmadık. Kısık ateşte bütün kaynamaya başladıktan itibaren pişme süresi hesap edilir. Kaynamaya başladıktan itibaren ocağın altını kısıyorsunuz. 40-45 dakika kısık ateşte pişiriyorsunuz ve ondan sonra lokum gibi bir yemek oluyor.
Bunun içine et atsan daha güzel olmazdı ya.
O başka bir şey olur. Güveç olur o.
Öyle mi? Güveç olur.
Güveç olur. Güveç olur. Sen gene eti karıştırdın Celal. Bu et.
Yani şimdi böyle bakıyorum biber, domates, patlıcan içinde bir de et olsaydı var ya.
Oo, değil mi?
Oo.
Değil mi? Yemeğimizi de ekrana getiriyorum. Yemeğimizi de ekrana getiriyorum sevgili izleyenlerim. Bakın burada. Hiç su bırakmadık içerisine. Hiç su ilave etmedik.
Kendi suyundan pişmiş.
Hiç su ilave etmedik. Kendi suyuyla pişirdik. Bakın kendi suyuyla. Efendim nerede bir tane patlıcan, balcan çıkartayım buradan ben. Bakın balcanların pişme şekline bakın sevgili izleyenlerim.
Oo.
Demeyin ki şöyledir, böyle oldu demeyin. Tadı, tuzu, her şey of mis gibi.
Lokum gibi olmuş vallahi maşallah ya.
Efendim dediğimiz süre içerisinde de bunu pişirdik. Ocağımızı da kapatıyoruz. Tamam, bitti artık. Bu tencerelerin bir özelliği de aldığı ısıyı dışarıya vermez. Bak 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 bak, elim yanmıyor görüyorsun.
Vermiyor he.
Bak bak.
Evet. Allah Allah.
Bak.
Vallahi yanmıyor, elini vurdu.
Yanmıyor kardeş, Allah Allah. Ama öbür tencere olsa gel.
Çok merak ettim.
Gel, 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 Gel şuradan vur, şuradan, şuradan.
Doğru mudur ya? Vallahi doğru.
Allah Allah. Bir de buraya vur.
Vallahi doğru.
Efendim, <laughs> ama kardeşim kıyamam sana, kıyamam.
Aman aman. Aman.
Efendim yemeğimiz de hazır. Şöyle o simitlere doğru bir gideyim. Gideyim. Oy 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 Emine, çekme beni yemine, ben seni çok seveyim imanıma dinime.
Çekme beni Emine, ben seni çok sevirem, imanıma dinime.
Oy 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 Emine, çekme beni yemine, ben seni çok seveyim imanıma dinime.
Oy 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 Emine, çekme beni yemine, ben seni çok seviyem, imanıma dinime.
<laughs> Sağ olasın kardeşim, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Şimdi efendim birkaç dakika var, simitleri sahneye çıkaracağım.
Yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Sevgili Celal'ım, hemşerim, canım, ciğerim, taşım, toprağım çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ayağına, gönlüne sağlık.
Ben de burada olmaktan çok şeref duydum.
Yengeme, ailene, eşine, dostuna buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Öğrendim, öğrendim bir şeyler öğrendim, yapacağım evde kesinlikle.
<laughs>
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.